Herkese merhaba. Tüm VCT bölgelerinde Stage 2 grup aşamaları sona erdi. Bazı bölgeler playoff maçlarının bir kısmını oynamış olsa da bu bültende yalnızca grup aşamasını değerlendirip ele alacağız. Bültenin bazı bölümlerinde kişisel görüşlerimi sizlerle paylaşacağım. Elbette sizin farklı fikirlere sahip olmanız gayet doğal. Her bölgeden 4 takım sezonun en iyilerinin mücadele edeceği Champions 2025 Paris'e katılma hakkı elde edecek. Stage 2'yi ilk iki sırada tamamlayan takımlar doğrudan Paris'e giderken diğer iki takım sezon boyunca topladıkları puanlarla bu turnuvaya katılma şansı yakalayacak. Ayrıca Stage 2'deki sıralamalarına göre para ödülü de kazanacak. Şimdi daha fazla detay için bültene başlayalım. Amerika bölgesinde grup aşaması 18 Temmuz'da başladı. Sentinels Alpha grubunu 5-0'lık namağlup performansıyla domine etti. G2, C9 ve EG onu takip ederek playoff'lara yükselen diğer takımlar oldu. 2Game ve Furia ise bu gruptan elendi. Omega grubunda liderliği NRG alırken Leviathan, 100 Thieves ve KRÜ playoff biletini kazanan diğer ekipler oldu. Aspas'ta MIBR son anda playoff kaçırırken yeniden yapılanma sürecindeki Loud grubun sonuncusu olarak sezonu noktaladı. Çin Ligi'nde son şampiyon EDG'nin düşüşte olan performansı dikkat çekmeye devam ediyor. Alpha grubunda BLG, EDG, Tyloo ve Trace playoff'lara yükselirken Omega grubunda Stage 1 şampiyonu XLG'nin güçlü performansı onları grup lideri olarak playoff'lara taşıdı. All Gamers, DRG ve FPX ise Omega grubunun diğer playoff ekipleri oldu. EMEA bölgesinde grup aşaması son haftaya kadar nefes kesen bir heyecanla geçti. Takımların her hafta değişen sıralamaları rekabetin ateşini hep yüksek tuttu. Grup aşamasının tek namağlup takımı Heretics Alpha grubunu lider tamamlarken GiantX, BBL ve Vitality diğer playoff ekipleri oldu. Omega grubunda ise beklendiği gibi Team Liquid, Fnatic, Navi ve Karmine Corp playoff'a yükseldi. Pasifik bölgesinde DRX ve PRX grup liderleri olarak playoff'lara yükselirken RRQ, Talon, Nongshim Red Force, T1, Gen.G ve DFM diğer playoff takımlar oldu. Genel tabloya bakarsak Heretics ve Sentinels grup aşamasını namağlup bitiren iki takım olarak öne çıkıyor. Bültenin bu bölümünde bazı hayal kırıklıklarına ve düşüşlere odaklanalım. 2024 Ascensions ile lige yükselen 2Game ne yazık ki ligde tutunamadı ve yalnızca bir sezon sonra yeniden VCL'in yolunu tuttu. 2022 şampiyonu Loud'un düşüşü ise sürüyor. Loud Stage 2 öncesinde iki oyuncu ve koç değişikliği yapsa da bu kadro takıma sadece bir puan kazandırabildi. Çin bölgesinde Toronto'nun sürpriz ekibi Wolves Stage 2'de yalnızca tek bir galibiyet aldı ve bu playoff'lara yükselmek için yeterli olmadı. EMEA bölgesinde Vitality her ne kadar playoff'lara katılmayı başarsa da kağıt üzerindeki yetenekli kadrosuna rağmen son anda alınan bu sonuç pek tatmin edici görünmedi. Takımın playoff'larda daha iyi performans sergilemesi gerekiyor. Bu sezon Pasifik Ligi'ne yükselen Boom Esports Stage 1'de 5-0'lık etkileyici bir seri yakalamıştı. Ancak Stage 2'de tam tersi bir tablo ortaya çıktı. Boom maç kazanmayı bırakın sadece bir harita zaferi elde ederek Stage 2'yi galibiyetsiz tamamladı. Bu bölümde önce ligin öne çıkan takımlarına, ardından oyuncularına göz atacağız. NRG'nin 4 galibiyetlik performansı takımı oldukça formda gösteriyor. Oyuncu tarafında ise Leviathan'ın genç yeteneği Seto dikkatleri üzerine çekiyor. Grup aşaması boyunca 4 farklı duelist ile izlediğimiz oyuncu en çok Yoru'yu tercih etti. Seto'nun 269 ACS'lik performansı onu ligde ikinci sıraya taşıdı.
Again, we're going for pace.
This time Birdie plucked out of the sky, the orbital strike invested. Will buy a little bit of time, try to segment them off, but Oki's in such an awkward spot. Cauanzin committing to the plant. You see the buy, it's really just Oki here with Sato over his shoulder. And op in hand, forced out of the play though. As the spam connects, the op does too. Much more work to be found.
The ultimate.
Pops the ult to try to get away, to try to stay alive and buy some time. Great suck is now he pops on the other side, back out. The flash connects, 3 on the round for the duels. Make that 4th ace on the other side.
You know, And Lev have been very strong on this part of the map.
And Sato.
It's been really difficult to get past it, but Sato!
Here's Spike still sitting over towards C.
Oki!
100 Thieves looking to try and see if they can do this. One showstopper unleashed out of the back pocket, and oh!
Baby Bay'den bahsetmeden diğer bölgeye geçmek istemiyorum. 30 yaşındaki veteran oyuncu 2023'te kariyerine ara vererek sunuculuğa geçiş yapmıştı. G2'da sağlık sorunları yaşayan Leaf'in yerine profesyonel arenaya geri dönen Baby Bay, 185 ACS'lik performansıyla ligin genç oyuncularına adeta taş çıkardı.
What's the reasoning behind getting the ult orb into Jonah P's hand?
Çin bölgesinde Stage 1'de fırtına gibi eserek şampiyon olan ancak ilk global sahnesinde hayal kırıklığı yaşayan XLG, Stage 2'yi domine ederek muhteşem bir performans sergiledi. Takımın ve ligin yıldızı Rarga grup aşamasını sessiz geçirse de takım arkadaşı Happy Way'nin 1.85'lik KDA'sı oldukça etkileyiciydi. EMEA bölgesinde Giant X'ten bahsetmek yerinde olur. Ekip 2024 sezonundan bu yana en iyi performansını sergileyerek playoff'lara yükselmeyi başardı. VCT'ye katıldığından beri istikrarlı bir şekilde güçlü performans gösteren Riens bu splitte adeta bir başka oynuyor. 239 ACS ve maç başına 163 hasar ortalamasıyla oynayan temsilcimiz Heretics'in yükünü her anlamda hafifletiyor. Pasifik bölgesinde sadece ligin değil tüm turnuvaların favorisi olarak görülen Gen.G oldukça inişli çıkışlı bir performans sergiledi. Stage 2'yi 3 galibiyet ve 2 mağlubiyetle tamamlayan ekip playoff'lara grubunun son sırasına girmeyi başardı. Uzun süredir DFM forması giyen May ise Stage 2'de kariyerinin en iyi performansını ortaya koydu. 266 ACS ile oynayan oyuncu bu alanda zirvede yer aldı. 4 bölge dikkate alındığında Global ACS lideri Cloud9'dan Oxy oldu. ACS listesinde 4 Amerika, 4 Çin, 1 EMEA ve 1 Pasifik oyuncusu bulunuyor. KD tablosunda da Oxy liderliği sürdürürken listede 5 Amerika, 2 Çin, 1 EMEA ve 2 Pasifik oyuncusu yer alıyor. Sezon boyunca toplanan puanlar her bölgeden iki takımın Champions 2025'e katılmasını sağlayacak. Amerika bölgesinde G2 ve Sentinels şimdiden yeterli puanı toplayarak Paris biletini garantiledi. MIBR playoff'lara katılmasa da 9 puanla 3. sırada yer alıyor ve alınacak sonuçlara bağlı olarak Paris'e katılıp katılmayacağı belli olacak. Sezonu 10. sırada tamamlayan 2Game daha önce belirttiğim gibi doğrudan ligden düştü. Ascensions'tan yükselen diğer takım olan G2'nun Champions'a katılması VCT'de kalmaya devam edeceği anlamına geliyor.
Bu durumda Amerika Ascensions 2025 şampiyonu VCT'ye yükselen tek takım olacak. Çin bölgesinde EDG ve XLG 13'er puanla zirveyi paylaşırken playoff sonuçları takımların nihai durumlarını belirleyecek. Ayrıca ligden düşecek ya da Ascensions'la mücadele ederek slotunu koruyacak takım henüz netleşmedi. Ascensions'tan yükselen XLG ve DRG playoff'lara katılmayı başardığı için eğer her iki takım da Champions 2025'e gitmeyi başarırsa lig sonuncusu Ascensions'ta yerini korumak için mücadele edecek. Ancak bu iki takım sezonu 5-8. Sıralarda tamamlarsa Ascensions'ta yarışacaklar. EMEA bölgesinde Fnatic son galibiyetiyle Champions 2025 biletini garantiledi. Kalan 3 bilet için takımlar playoff'larda kıyasıya mücadele edecek. Ascensions'tan lige katılan Gentlemates ve Apeks son iki sırada yer alarak ligden düştü. EMEA Ascensions 2025'in şampiyonu ve ikincisi VCT'ye yükselerek yeni sezonda EMEA'ya iki yeni takım katılacak. Pasifik bölgesinde tüm takımlar zirveye oldukça yakın bir performans sergiliyor. Playoff'lara girilirken henüz Champions 2025 Paris biletini garantileyen takım bulunmuyor. Bu sezon lige katılan Boom Esports sezonu 8. sırada tamamlayarak Ascensions 2025'te mücadele etme hakkı kazandı. Eğer Nongshim Red Force Champions'a katılmayı başarırsa VCT'de kalmaya devam edecek. Ancak playoff'lardan elenirse Boom Esports ile Ascensions'ta yarışacak. Bu senaryoda Ascensions'tan ilk iki takım Pasifik Ligi'ne yükselecek. Liglerin en çok izlenen maçlarına göz atalım. Çin bölgesinde izlenme istatistiklerine ulaşılamadığı için sağlıklı veriler elde edilemiyor. Bu nedenle diğer 3 bölgenin izlenme sayılarını inceleyelim. Amerika Ligi'nde zirvede 295.063 izleyiciyle takip edilen 100 Thieves Loud serisi yer alıyor. EMEA'da Heretics Gentlemates serisi anlık olarak 200.772 izleyici tarafından izlendi. Ligden düşen Gentlemates'in geniş taraftar kitlesi ligin en çok izlenen ikinci ve üçüncü maçlarında Gentlemates karşılaşmaları olmasıyla dikkat çekiyor. Bu durum Riot Games'i muhtemelen hayal kırıklığına uğratmıştır. Pasifik bölgesinde ise grup aşamasının ilk gününde oynanan T1 PRX serisi 314.580 izleyici tarafından takip edildi. Amerika bölgesinde en çok tercih edilen haritalar Haven ve Lotus oldu. Icebox ise 24 yasaklamayla en çok banlanan harita oldu. Çin bölgesinde Lotus en sık seçilen harita olurken Corrode 25 yasaklamayla öne çıkıyor. EMEA'da 16 seçimle Lotus en çok tercih edilen harita olurken Icebox 21 kez yasaklandı. Pasifik bölgesinde ise diğer bölgelerden farklı olarak Corrode popüler oldu. Yasaklama tarafında Bind, Icebox ve Sunset 26'şar yasaklamayla en çok banlanan haritalar oldu. Genel tabloya bakıldığında bölgelerin çoğunlukla Lotus oynadığı ve Icebox'ı yasakladığı görülüyor. Tüm bölgelerde en çok tercih edilen ajan Omen oldu. Harita havuzundaki dinamikler göz önüne alındığında bu seçim oldukça mantıklı görünüyor. Amerika bölgesinde Phoenix ve Reyna, Çin bölgesinde Tejo, EMEA bölgesinde Clove ve Reyna, Pasifik bölgesinde ise Reyna ve Phoenix hiç tercih edilmedi. PEXA bültenin sonuna geldik. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler.
I'm on a roll.